Anne yemekte ne var, ne yaptın? Yaptım bir şeyler. Tamam var bir şeyler de adı ne? Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Niye söylemiyorsun ki ya? Abi annem şey yaptı. Sofraya koyunca görürsün. Yapmıştır oğlum annen güzel bir şeyler. Anne yatak odasında olmuş. Ben bir lavaboya gideyim. Ne oluyor anlamadım. Ne oldu baba? Gel gel gel. Annenin yemekte ne yaptığını biliyorum. Ne yapmış? Hadi herkes sofraya, yemek hazır hadi. Hadi afiyet olsun. Kısır yapmışsın işte deyiversen ne olacak? Önündeki neyse o işte. Anne inat ettim kısır yaptım der misin? Masada ne görüyorsan onu yaptım. Kısır yaptım diyeceksin. Lan ne yapıyorsun? Basit sınav süreniz de kırk beş dakika. Ama hocam dersleri internetten anlattınız, sınavlar yüz yüze olmaz ki. Ne yapayım evladım? Dersi nerede dinlediysen oradaymış gibi düşün. İyi de hocam atmosfer öyle değil ki, benim aklıma gelmez burada hiçbir sorunun cevabı. Sen dersleri nerede dinledin? Babamın çiğ köfte dükkanında. Her şey tamamsa başlayalım. Ver şarkıyı. Baba yoğur sen de. Başlayalım. Birinci soru, Dandanakan Savaşı'nın tarihi. Hocam aklıma gelmiyor ya. Gözüm yanmıyor, soğan lazım. Soğan al. Al. bin kırk. Buldum hocam, bin kırk. bin kırk. İkinci soru, Malazgirt Savaşı'nın önemi. Hocam gelmiyor aklıma. Annemin dırdırı eksik. Tamam annesi başla söylenmeye.
Ben sana güvenlikte ne yaptık? Gittin çiğ köfte çaktın. Bütün gün salçanın bulgurun içinde salak saçma şeyler.
Yok hocam gelmiyor aklıma. Ne eksik oğlum?
Aman
Berber Osman'a paket götürmem lazım. İyi hadi git götür. Tamam geliyorum
olan benim bilezikler oldu vallahi. Kimsenin de buraya çektiği.
Abla bir sus, çocuk gelince devam edersin. Kurban olayım kafana. İki aydır kirayı vermezsiniz ha? Bak kapıyı da açmıyorlar, bende yedek anahtar yok sanki. Lan eşek herifler, siz niye iki aydır kira... Şşş.
Makas.
Oğlum ne yapıyorsunuz arkadaşınıza?
Hacı abi vereceğiz kirayı, bir dur. Arkadaşı zor ikna ettik zaten. Böbreği satalım hemen halledeceğiz.
Şşş. Tamam ben bir ay daha beklerim oğlum, yapmayın, ne yapıyorsunuz?
Bir ay mı? Yok yok biz alalım. Alalım.
Lan dur tamam tamam istemiyorum kira, oturun evde, Allah'ım yarabbim.
Hadi Allah'a emanet.
İyi akşamlar. Bu güzel hanıma bir gül alır mısınız? Teşekkürler, sağ olun. Pardon ben sizi sevgili sandım. Yo sevgiliyiz de yani. Ha ciddi değilsiniz, tek gecelik tamam. Hayır canım ne tek gecelik, ciddi ilişki bildiğin lan sana oğlum. O halde hanımefendiye bir gül alır mısınız? Ben normalde alıyorum zaten, böyle dışarıda şov yapar gibi almak. Aa tabii tabii, T-bone steak yiyin, yanında buzlu çay için on beş liralık sigaranızla birlikte. Hanımefendiye beş liralık gül almayın. Bir şey söyleyeyim mi? Kesin size İrlanda'dan çiçek dolu bir bahçe satın alacak. Gider misin lütfen? Tabii. Gitmem için lütfen şu belgedeki altı çizili yeri mikrofona okur musunuz sesli bir şekilde? Sevgilime beş liralık bir gül alacak kadar değer vermiyorum.
Çok güzel. Son olarak lütfen şu kağıtla birlikte bir fotoğrafınızı çekebilir miyim? Çok güzel. Müsaadeniz olursa bu fotoğrafı Instagram'daki adam mıyım lan ben sayfamda paylaşmak istiyorum. Sorun olur mu?
Sen keşke kalabilsem ben de.
E kalayım bir tane, ararım annemi, hallederim hemen. Harbi mi? Ve Tanrı kadını yarattı.
Söyle kızım.
Annişim.
Söyle canımın içi.
Aşkısı. Gülüm benim.
<laughs> İyi oturuyor.
Ne yapıyorsun? E ben akşam Gizemler'de kalsam olur mu?
Annem arıyor.
Hadi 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 hadi. Açma açma hadi. Hadi al eşyaları ben götüreyim seni. Hadi yolda yolda geliyorum da hadi.
Tanem bir sakin olur musun? Bir şey olduğu yok.
Alo memur bey, iyi günler. Evimde bir kız var, kendi isteğiyle geldi. on sekiz yaşının üstünde ama şey annesine yalan söyledik. İhbar edeceğiz kendimizi.
Canım benim bir dur, bir sakin ol. Hiçbir şey olduğu yok, bir dur.
Avukat bey, on sekiz yaşından büyük kız arkadaşın kendi isteğiyle kaldı. Annesine yalan söylemekten kaç yıl yatar? Yanarsan ben yanacağım, sana ne oluyor? Allah Allah. Hayır evde yatmayacağız, içeride yatarız. Hadi bir tanem hadi.
Ya ne yapıyorsun böyle?
Kedi gibi bir dur, bir sakin ol be. Efendim anne.
Ay oturuyoruz Gizem'le, yatacaktık birazdan. Ha, fotoğraf atayım mı? Tamam. Gönderdim. Ee, Gizem'i bir vereyim istersen, Gizem'le konuş. Tamam. Kanka konferanslısın.
Bahar teyze.
Ne yapıyorsunuz kızım?
İyi vallahi oturuyoruz.
Tamam anne. Hadi beraber sessiz alıyorum telefonu, yatacağız. Hadi hey gel. İşte bu kadar, ne yapıyorsun sen?
Korkudan Gizem oldum ben, hadi. Ah, hadi kalanı yolda alırım.
Hadi kalkın, aldım yıllık izni müdüriyetten, tatile gidiyoruz hadi.
Ee, o zaman ben dondurma yemeye başlayayım şimdiden. Aha nereye? Antalya'ya kuzenlerin yanına mı?
Yok, Ayvalık'ta üç günlüğüne ev kiraladım, oraya gidiyoruz. Kalk.
Ya hayır yine mi baba, ne olur biz memur ailesiyiz, atma yazlıkçıların içine bizi.
Hadi toplan, al oğlum bak kablolu kulaklığı, gömlek, pantolon, bunları giy. kırk derecenin altında bütün gün sahilde git gel, böyle Afyon'dan geldiğimiz belli olsun. Hadi.
Sude aşko Eylül'e kadar buradayız değil mi? Deli misin aşko, tabii ki de Eylül'e kadar buradayız. Tuğcan nerede? Salak gelmedi hala aptal. E gelmeyecek Tuğcan, batmıştır oğlum. Daha battıkları için Tuğcan'ın ismini babası Enes olarak değiştirmiş. <laughs>
Okey salak, kim kimle çıkıyor embesil?
O zaman ben Göktuğ'layım. Ben Timur'layım.
Ya yürü hadi oğlum, şu kardeşini gezdir, biz eşyaları yerleştirelim.
Abi gemilere baksak ya.
Tamam sus ve yalamaya devam et.
Kanka biz Timur'la ayrıldık, o zaman ben bugün Göktuğ'la çıkıyorum değil mi?
Tamam gerizekalı.
Bugün ben Tuğhan'layım, Melodi'de Timur'la çıkıyoruz.
Oğlum hiç arkadaşım yok lan, git tanış işte. Ya baba Göktuğ, Timur, adamlar Hun İmparatorluğu gibi. Nasıl gireyim aralarına ben Hasan diye. İyi o zaman kardeşini gezdir gel hadi.
Abi hadi balıklara bakmaya gidelim.
Ya bir sus lan sen de, yürü.
Anne arabaya götürüyorum valizi. Pardon bir şey sorabilir miyim?
Yok hayır sorma, git Allah aşkına.
Biz beach voley yapacağız da arkadaşlar, katılmak ister misin? Bir de akşam yat falan turu yapacağız.
Ya a** biliyorum işte böyle olacağını. Hep son gün. Abla bizim paramız üç kadarlıktı. Biz gidiyoruz.
Hadi ya gidiyor musun? Aslında ben iki gün önce senden hoşlandım söyleyecektim ama çıkmam gerekenler vardı o yüzden.
<laughs> Baba yapacağım.